Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Hoş geldiniz.
Videomuzda sizlere iPhone 8 Plus PUBG test yapıyoruz.
Allah Allah.
PUBG kaç FPS, PUBG'de nasıl bir performans gösteriyor onu sizlere göstermek istiyorum. Benim şu an kullandığım cihaz bu. Şöyle bir FPS'ine bakalım. 60 FPS, jiroskop destekliyor. Sadece ısındığında çok kasıyor telefon. Şarjı da çabuk bitiyor. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Evet, atladık arkadaşlar. Şu an şarjı 80 falan. Maç sonunda göstereceğim size şarjının kaç olduğu. Arkadaşlar ben oyun oynadığım zaman konuşamıyorum o yüzden. Lan. Şu tarafta adam vardı. Hemen gidelim. Fena yırttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani donma kasma yok henüz. Çünkü daha ısınmadı telefon. Ve şu an şarjı 76. Yani çok çabuk bitiyor. Şarjda da oynadığınız zaman da haliyle ısınıyor telefon ve kasmaya başlıyor. Şu an bir iki maç atsam telefon kasmaz. Kayıttayım hem de. Kayıtta olduğum için de hızlı ısınabilir telefon. Bir de arkadaşlar şuradan bakın. Şu üçüncü şahıs nişancı bakış açısı. Onu 90 aldığınız zaman yani tabletten de tam tablet gibi oluyor telefon. Bunun ekranı böyle, yani diğer telefonlarda öyle değil. Çok uzak gösteriyor. Adamı görmek, vurmak biraz zor oluyor. Ben alıştığım için bunu 90 aldım. Zaten ekranını da görüyorsunuz şuraları. Modern telefonlar gibi değil. Ama telefon fena değil arkadaşlar. 60 FPS tam veriyor. Oynayabiliyorsunuz. Şöyle bakalım hem de dengeliye aldığımız zaman 45 oluyor. HD, HDR, Ultra HD'de olmuyor. HDR'a kadar 45 FPS oluyor. Şöyle hemen 60'a çekelim bunu. Evet. Bir maç daha atalım diyorum arkadaşlar. Bakalım telefon yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Bakalım donmalar kasmalar olacak mı? Evet, atladık arkadaşlar. Benimle beraber Mid'de yine bir takım geliyor. Hemen şuraya inmek istiyorum. Bakalım sonumuz nasıl olacak. Ha, silah.
Tamam, kör oldum. Bak, şunu alayım ben. Allah. Ulan beni mi görüyorsun o kadar? Konuşamadım o kadar adam içinde. Almışsın eline pompalıyı, o pompalıyı bir yerine sokarım ha. Aynen. Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? He? Bir dakika, kit. Kit. Kit yok. Ah. Beleş. Neredesin sen? Ha, gördüm seni. Tamam. İlk önce şunu bir halledeyim. Bu bot mu? Anlayamadım. Madara. Adamı madara ettik.
Yazık kafana.
Ulan 5 kill aldık arkadaşlar. Yani telefon ısınmasına rağmen henüz donma kasma yoktu. Bir daha maç atarsam eğer kasacağına eminim çünkü ekran kaydı açık. Neyse arkadaşlar, konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Yani 2024'te bu telefonu almak istiyorsanız bu telefon almayın arkadaşlar.
Yarram gibi.
Yani çok ısınıyor gerçekten. Gidin paranızı biriktirin. iPhone'un bir üst modellerini alın arkadaşlar. Yani size tavsiyem budur. Bunu almayın. 60 FPS açmasına rağmen şarjı çabuk bitiyor ve çok fazla ısınıyor arkadaşlar. O yüzden yani paranızı böyle boş şeye vermeyin. Tabi kötü değil, iyi de değil ama bir üst modelini alın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.